Günaydınlar. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır. Biz bugün erkenden kalktık. Saat altı buçukta kalktık. Yani Demir kaldırdı bizi, öyle diyebilirim. Bugün işitme testine gidiyoruz arkadaşlar. Hangi aşamalardan geçeceğimizle alakalı hiçbir fikrim yok. Hani frekanslara falan bakılacak. Özel bir e, muayene oluyor bu, biliyorsunuz ki. Yani bu yeni doğanda yapılan gibi değil herhalde. Farklı bir şey, bilmiyorum artık. Gidip göreceğiz. Sizi de yanımda götürmek istedim. Yani merak edenler varsa en azından bu videoya bakıp faydalansınlar istedim.
Abi bırakır mısın onu babacığım?
Evet, şimdi hepimiz hazırız. Çıkıyoruz. Evet, şimdi Demir'in uyumaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden elimizden geldiği kadar hareketli müzikler açıyoruz. Bakın daldı dalacak gözler gidiyor, fark ettim. O yüzden uyumaması için şimdi müzik açacağım. Oyun oynatıyorum.
Büyükşehir Belediyesi yönündeki Portakal Çiçeği Bulvarı istikametine doğru sola dönün.
Bir yandan konumumuz açık. Yaklaşık on beş yirmi dakika yolumuz var. Evet, böyle bir yere geldik. Şimdi Demir uyuyacak, öyle bakacaklarmış. Yüzünü sildiler, kulağını sildiler. Mama içiyor. Derin bir uykuya dalması lazım. Mama içerek uyuyor Demir. Hadi uyu anneciğim.
Oğlum.
Evet, işitme testinden çıktık arkadaşlar. Yalnız tam çekemedik çünkü uyandı. Tekrardan randevu aldık. Bir sonraki sefere tekrardan gideceğiz. Ee, bazı şeyler anlattı bize oradaki odyoloji uzmanı. Onları da paylaşacağım sizinle. <laughs> Ama yine karnım doydu. Bayağı bir yoruldum. Başım çok ağrıyor. Ee, uyuduk Demir'le birlikte iki üç saat. Oradan geldikten sonra hemen uyuduk. Bir duşunu falan aldırdım. Ben de rahat bir şekilde uyudum. Yaklaşık iki buçuk üç saat kadar uyuduk galiba. Demir banyo yapınca daha uzun uyuyor çünkü. O yüzden banyo yaptırdım. Sonra uyanır uyanmaz okula gittik. Oyun evine gittik. Oyun evinde birazcık vakit geçirdi. Eve geldik. Tarık sağ olsun yemek yapmış. Dün manet çıkarmıştım. Sözde kuru fasulye yapacaktım. Yetiştiremedim. Ee, o yüzden yemeği Tarık yaptı sağ olsun. Yemeğimizi yedik. Şimdi kayınvalidem geldi. Demir'le ilgileniyor. Ben de ortalığı toparlıyorum. Bir çay yapacağım. Çay içelim dedim. Başımla, şu başımın ortası o kadar çok ağrıyor ki Tarık.
Şuram o kadar çok ağrıyor ki. Sivilce çıkacakmış gibi böyle. Bilmiyorum neden böyle oldu. Burada Demir'le babaannesi var. Oyunlar oynuyorlar. Annem geldi.
Gılı gılı. Gılı gılı.
Demir, babaanne gelmiş. <laughs>
Aa, baba, babinno. Söyle bakayım oğlum. Babinno.
Babasını görünce deliriyor çocuk.
Demir.
Çıldırıyor babasını.
Baba.
Duydun mu?
Ne?
Baba!
Demir babaanne nerede? Babaanne?
Hani babinnoş?
Babaanne? Babaanne nerede oğlum?
Burada.
Babaanne nerede?
Baba.
Hayır. Babaanne nerede babaanne? Babaanne.
C.
Babaanne nerede babaanne?
C buradayım.
Evet, buradaymış.
<laughs>
Çak yap babaanne. Çak yap.
Gel çakalım. Ay unuttum o bezi doğru. Gel çakalım.
Çak babaanneye çak.
Demir. Demir. Kendi oyununu kendi kuruyor. Ben gidiyorum o zaman. Küstüm.
Heh, nerede oğlum basketbol? Hadi basketbol oynayalım gel. Basketbol topu nerede top? Heh, nereye attın topu? Nerede basketbol?
Onu alıyor, onu alıyor içine.
Ama o büyük babacığım ona.
Sen o
Her şeyi anlıyor maşallah ya.
Sen onun içine su koymadın mı sen?
Koydum. Efendim baba.
Baba.
Aferin gel çak.
Aa ne güzel atmış.
Baba bak diyor, sen söylemiyor.
Evet baba bak diyor, yaptım diyor çünkü. Kimle çakmaya gidiyorsun? At, atla mı? Ha, kedi ya. Nerede küçük topuğunu?
Oğlum benim
Evet
Aa,
çantamı,
arkadaşlar, annem ve
geldi.
sen benim çantamı al.
kayınvalidem geldiler.
Sen benim çantamı al.
Kayınvalidemin bir arkadaşının, kim nereye gidiyorsunuz anne doğum gününe?
Ceylan.
Ne? For fun.
Kimin doğum günü?
Arkadaşım Bülent'in kızının doğum günü.
Kayınvalidemin arkadaşının kızının doğum günüymüş. Demir de götürecek annem. Forsan'a gidiyorlar. Yakın zaten buraya.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Çantayı da aldı.
Top yok.
Demir bay bay.
Hadi gidiyoruz biz.
Anneye bay bay.
Annene bay bay. <laughs> Hiç umurunda değil.
Yok yok, o hemen tut elinden.
Bekle, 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 bekle. Düşersin, dur.
Bisikletine gidiyor. Aman o merdivenden atar kendini.
Bay bay. Hayır, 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 gel.
Merdivenden atarsın.
Gel.
Bay bay yap anneye.
Bay bay, hadi benim işim var. Görüşürüz anneciğim. Bay bay.
Bay bay yap.
Kapıyı kapat anne.
Bay bay annesi.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bay
Görüşürüz.
İyi eğlenceler.
bay.
Evet arkadaşlar, Demir'i gönderdik. Şimdi bir açılışa gideceğiz. Oradan da sünnet düğününe gideceğiz. O yüzden hızlıca hazırlanmaya çalışıyorum. Demir sağ olsun hazırlanmama izin vermedi. O yüzden şöyle hafif bir maşa yapacağım. Çok böyle abartmadan. Makyajım zaten gördüğünüz gibi hafif bir makyaj, şöyle doğal bir makyaj yaptım. Demir durmadı. Hiçbir şey yapamadım o yüzden. Şimdi olabildiğince hızlı hazırlanmam lazım çünkü on dakikamız var. on dakikada saç yapacağım yani. Şöyle hızlıca sadece altlarını böyle bukle bukle yapayım dedim.
Tesadüfle ancak babanın kızıyla evlenirsin. Anlamadım abi. Çapın kadar anla yeter Abidin.
Ay şöyle göstereyim makyajımı. Fotoğraf çekinirim diye şu simlerden koydum gözümün üstüne. Bence gayet iyi oldu. Şık durdu diye ve dalga yapayım dedim, değişiklik olsun diye. Evet, beğendim. Birazdan çıkacağız arkadaşlar. Açılışa yetişemedik. Açılış yapılan yere daha sonra gideceğiz. Bebek spası açılışı vardı bugün Antalya'da. Bizi de davet etmişlerdi. Ve çok önemli kişiler de geliyordu. Ama maalesef ki yetişemedik. Yapacak bir şey yok. Çünkü annem geç geldi. Demir'le işte kayınvalidem ancak çıkabildiler evden. Ben ancak hazırlanabildim. Kurdeleyi kesmişler. Biz direkt sünnet düğününe gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, düğünden geldik.
Direkt şarja takılınca da oluyor.
Annem gece Demir'e baktı. Sağ olsun çocuğum gece bir iki kere uyanmış.
Evet.
Beş buçukta da geri uyandı.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gezmeye gidelim, gezmeye.
Sonra uyuttuk.
Gideceğim.
Gezmeye gidelim.
Berrak Su geldi Demir'i özlemiş sevmeye.
Gezmeye gidelim. Hadi gidelim. Dışarı parka gidelim.
Gidecek misin Demir?
Gidelim mi?
Gel bana.
Gidelim biz gidelim. Hadi gidelim.
Bay bay.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Demir, bay bay et.
Gidiyor musun?
Öpücük at, bay bay et. Öpücük at, öpücük at. O da bana yanağını <laughs> veriyor.
Yok ya, gitmiyor.
Öp diye.
Gel bana.
Bak Berrak Su'ya gider.
Oh bebekim bebekim.
Yok.
<laughs>
Oğlum gece ben sana sabah...
Bay bay yapıyor bir de.
Ben
Bay bay yap Demir. Bay bay yap anneanneye.
Bay bay. Ya gelmiş, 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 gelmiş yapayım ben buna.
Bay bay yap.
Ha, umurumda değilsin der gibi.
Hadi bay bay.
Hadi git der gibi.
Hadi gitti.
Gel bize gidelim hadi.
Hadi gitti.
Ayaz'a gidelim gel. Ayaz'a gidelim hadi oğlum.
Bay bay yap anneanneye. Git de. Bay bay. Bay bay.
Hadi Berrak Su sen de götüreyim.
Bay bay.
Gel kızım gel.
Hadi sen git, ben gidiyorum.
Gel kızım gel.
İn aşağı, ben gidiyorum.
Bay bay yap Demir.
Gel kızım sen de götüreyim gel gel. Hii, oy benim kızımı da götüreyim benim kızımı.
<laughs> Gel gel.
Ay yerim ben seni.
Sen gitme der gibi.
Ne yapacağız bunları? Ne yapacaksın sen? Öpeyim hadi gideyim. Öpeyim de gideyim. Öpeyim de gideyim.
Aba.
Ablam.
Öpeyim. Oh.
Abla. Nerede abla?
Öpücük at.
Ablam.
Öp ablayı. Öp.
Öp beni.
Aba.
Ablam.
Hani abası?
Surata bak, surata bak. Çirkin.
Surata bak, çirkin mi oldun sen? Demir bir çirkin ol. Çirkin. Oy çirkin Demir. Bakayım çirkin Demir. Çirkin Demir. Çirkin, çirkin ol. Anneye bir çirkin.
Sen çok yakışıklısın.
Anneye bir çirkin ol.
Ve çirkin diyorlar bak.
Anneye bir çirkin ol. Yok, isterse oluyor, istemezse olmuyor. Berrak olduktan sonra anneannenin, annenin de, dedenin, babanın hiçbir hükmü yok.
Ha, gitti. Bay bay.
Berrak geldi artık abla.
Çünkü ben onunla oynuyorum. Siz oynamıyorsunuz.
Ben de oynuyorum sabaha kadar, ben durdum yanında. Biz uyuduk, uyandık.
O boyuna denk geliyor herhalde. Küçük geliyor ona.
<laughs>
Gel.
<laughs>
Hadi gidelim.
Hadi git.
Evet, sonunda.
Wow. Hadi
Gelmiş,
Ben
bay bay.
gelmiş, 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 gelmiş.
gidiyorum o zaman. Ben gideyim bari.
Evet arkadaşlar, Berrak Su ile birlikte bir markete gittik. Marketten bir şeyler aldım böyle gördüğünüz gibi. Kahvem bitmişti, kahve aldım. Şöyle şeli alıyorum ben. İnternetten geliyor normalde. Ama bu sefer erken bitti. Yetişmedi. Şimdi internetten bir daha bir sipariş vereceğim. Şu kahvelerin beş lira olduğu zamanları hatırlıyorum. Şu an otuz beş lira. Şok. Gerçekten bir anda fiyatlar nasıl böyle yükselebilir? Her seferinde şok oluyorum markete girip çıktığımda. Carrefour ve BİM'e gittik. BİM'den şöyle çikolatalardan aldım. Ben çok yemiyorum ama Tarık yiyor yani. Almayayım diyorum. Kendi gidiyor alıyor. Ben dedim gitmişken alayım. Önce Carrefour'dan başlayalım. Carrefour'dan şu sütten aldım. Laktozsuz sütten. Genellikle bunu tüketiyorum ben. Ve Aptamil'in kaşık mamasını aldım. Bir de bunu deneyeceğim. Bundan daha önce denememiştim. Yatmadan önce yedirmek için Demir'e. Çünkü Demir artık saat beşlerde, beş buçuklarda falan kalkıyor. Biraz daha uyku süresini e, uzatmak adına hani böyle doyurucu, tok tutucu, gece yatmadan önce böyle öğünlerden denemek istiyorum. Bakalım. Yani inşallah işe yarar. Şöyle hem çerezlik hem böyle kahvaltı sunum seti gibi bir şey aldım. E bu biraz daha gözüme küçük geldi. Hani peynirimi, zeytinimi bunun içine koyup kolayca çıkartıp koymak için ideal olur diye düşündüm. Bunlar hep indirimdeydi Carrefour'da. Siz de bakabilirsiniz. Bir de saklama kabım yoktu. Normalde Tupper'ın saklama kaplarını kullanıyorum. Ama bunlar falan piknikte çok güzel oluyor. Bazen mesela bir yere bir şey götürmem gerekiyor. Birine veriyorum, geri gelmiyor. <laughs> O yüzden şöyle dörtlü bir saklama kabı aldım. Kola aldım bir tane de. Normalde çok kola içmiyoruz ama böyle canımız çekerse evde dursun dedim. O yüzden litrelik almadım. Tek ne, ne deniyor buna?
Kutu kola.
Kutu kolalardan aldım ki hani asidi kaçmasın diye. Şu şeyden aldım, garnitürden aldım.
Ve skinny latte. <laughs> Çok seviyorum. Artık Starbucks gelmiyor eve. Bazen böyle çok canım çekiyor. Dışarıdan kahve içmek istiyorum. Makine kahvesi olmuyor. Bunu da çok sevdiğimden değil ama laktozsuz olduğu için diğerleri mideme dokunuyor çünkü. İnşallah bir gün benim de bir kahve makinem <laughs> olacak. O profesyonellerden istiyorum. Şöyle susamlı çubuk krakerlerden aldım. Bunu da Demir'e arada veriyorum böyle. Dana sosislerde indirim vardı. yüzde elli indirim. Tarihine baktım. Tarihi de yakın değildi. Bayağı var yani on birinci ayın yirmisine kadar, pardon. on birinci ayın dokuza kadar tarihi varmış. Buna da yengem falan yapıyoruz. Tarık çok seviyor. Sonra Carrefour'dan yine organik yumurta aldım. Yumurtayı normalde Tarık'ın bildiği bir yer var, oradan alıyor. Ama dedim şimdi yani Demir'e köy yumurtalarından ayırırım. Biz bundan yeriz diye düşündüm. Fedakarlık yaptım. Anne baba olarak fedakarlık yapıyoruz. Böyle bir mısır aldım. Akşamları patlatmak için. Şöyle çerez aldım. Şu, ne almıştım başka orada? Bir şey daha almıştım ben. Badem almıştım. Badem aldım böyle. Misafir falan gelince iyi oluyor. Lokum kıvamında peynir. Demir bunu yiyor. Sadece. Başka bir şey yemiyor. Gerisi BİM'den aldıklarım galiba. Ekmek aldım BİM'den. Şöyle sandviç ekmeklerinden aldım. Karnımız acıktığında böyle aperatif bir şeyler yapmak istediğimizde yiyebilelim diye. Bunu da şeyden aldım, Carrefour'dan. Şöyle maskelerden. Maskeleri ben seviyorum. Bazen kendimi şımartmak istediğimde özellikle kullanıyorum. Onlar da indirimdeydi. İndirimde olduğu zaman alıyorum zaten genelde. Şöyle bir telefon tutucu aldım. Birkaç tane var bizim evde ama bazen Demir alıyor, bir yerlere atıyor falan. Bu da uygun da fiyatı, beş lira gibi bir fiyatı vardı. Yani burada story falan çekerken rahatlık olsun, hemen telefonu üzerine koyayım diye böyle bir şey aldım. Ve şöyle bir sana yağ aldım. Kek, pasta, börek, çörek için. Şöyle keklerden aldım. Dolapta dursun. Tarık seviyor. Ben de çok nadir bir şekilde yiyorum. Biraz da domates aldım. Böyle bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Toplamda bin dört yüz T L gibi bir rakam ödedim. E, bayağı bir, e, her şeyin fiyatı artıyor. Yani ne zaman markete gitsem bir şok içinde geri dönüyorum. Nasıl olacak böyle bilmiyorum. Bu fiyatlar nereye kadar bir şekilde, e, pahalanacak. Yani hayat gerçekten çok pahalılaştı. Neyse, buraları bir toparlayalım biz şimdi. Babam geldi bu arada. Babam aldı Demir'i oyun parkına götürdü. Birlikte oyun parkına gittiler. Onlar gelene kadar da biz de buraları toplayacağız. Videomu edittim, bitti. Annem buradakinin hepsini hallettim. Buralar ve bayağı bir dağıldı Demir. Gördüğünüz gibi her şeyleri alıp yere atıyor. <laughs> Alıyorum, yukarı koyuyorum. Aman Demir almasın, Demir uzanmasın diye. Hemen şurayı bir toplayayım, geri geleyim.
Kim geldi babacığım? Ha? Hadi kapıyı açalım gel. Kapıyı açalım mı?
Kim gelmiş anneciğim?
Kim geldi?
Bak ses duydu, hemen kapıya gidiyor.
Buradan aç. Buradan açacaksın babacığım. Aç buradan hadi. Yetişemiyor musun? <laughs> Oyuncağını al getir, onun üstüne çık. Yaparsın sen öyle şeyler. Hı.
Kim gelmiş? Aç bakalım kapıyı. Açsın hadi. Aç.
Gücü yetmedi, gücü yetmedi, gücü yetmedi. Aa, açtı vallahi kapıyı ya.
Açtı. Kapıyı Demir açtı.
Aa, sen mi açtın?
Evet, annem geldi.
Boyun yetişti mi? Ha? Al sana balık.
Kim gelmiş Demir?
Al anneye ver hadi, pişirsin sana anne.
İçinde ne var? Aç bak.
Parçalar şimdi onu. Tamam hadi bunu ben alayım. Evet, annem.
Ay, balık getirmiş babaanne.
Gel kucak yap balık.
Deniz levreği getirmiş annem.
Aa öyle yok. Öyle yok. Kaçmaca yok.
Buzluğa atacağız onu da. Yerden bulmuş annem. Onları şey yapacağız, parçalayacağız. Demir'in yiyeceği miktarda dolaba atıp daha sonra airfryer'da pişireceğiz.
Bunlar küçük zaten herhalde ya.
Bugün Demir ıspanak yedi. Ispanak yaptım arkadaşlar. Babasının yaptığı yemek vardı geçen gün, ondan yedi. İki öğün yedi. Bugün bayağı bir güzel beslendi maşallah.
Hmm.
Ay yine mi pabuç?
Oo,
Pabuç yine.
Olta levreği.
Yine mi
tertemiz.
İyi temizlenmiş.
pabuç? Yine ayakkabı.
Bunlar üç tane var. Böyle atalım birer tane birer tane.
Bunun ayakkabı ya.
Aynen, birer tane birer tane streçe sarıp atalım olmadı.
Bile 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 bile. Ne oldu? Hatta mı gideceksin benimle?
<laughs>
Gidelim mi?
Alıştın sen de gezmeye.
Hatta gidelim mi?
Şey, buzdolabı poşetine sığmaz değil mi onlar?
Hadi git Demir.
Hadi gidelim.
Sar sar.
Hadi aç kapıyı gidelim.
Neyse ben elimi bulaştırdım, ben yapayım ver.
Kapıyı aç. Demir. Hadi gel gidelim mi? Hatta gidelim mi?
Bay bay Demir.
Bay bay yap anneye gidelim.
Az önce babam geldi, onunla gitti. Berrak suyla gitti. Annem geldi, onunla gezdi.
Gel.
Bak çantayı da aldı. Çantayı da veriyorsan anne. Hadi gidelim diyor.
Ha, ha arabasını da aldı, tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Atla de.
Hadi atla.
Atla de babaanne de.
Hı? Senin arabana ben de bineyim mi? Binebilir miyim arabana? Ben bineyim arabana.
Nasıl yapıyorsun? Tek tek mi koyuyorsun?
Ben bineyim. Oo, düdük, düdük.
Poşetlere birer birer.
Evet, onları hallediyor. Yemeğini Tarık dışarıda yemiş gelmiş.
Ne var orada? Niye kolunu oraya?
Ben de şöyle sandviçlerden yaptım. Buzdolabı düzeni yaptım. Şöyle güzelce her şeyi yerleştirdim, o aldıklarımı falan. Tertemiz oldu, mis gibi oldu dolap. Her şey güzel oldu.
Kim nereden buldun sen bunu?
Neyi?
Balığı.
Şeyden geliyor işte.
Demir salla kafayı.
Bir kasa aldık. Saadet'le paylaşacağız. Sana da üç tane ayırdım. Bir yere. <laughs> Ama çok güzel düştü. Aferin. Ah, şımarmaya bak ya, şımarmaya bak. Şımarmaya bak. Bak kendini atıyor yere bak.
Ne yapıyorsun ya?
Gel, gel, gel. Kalk.
Uyandık. Bugün duruşmamız var çünkü Tarık duruşmaya gidecek. Saat sekiz buçuk gibi falan çıkması gerekiyor. Kabristan yapıldı. Çok şükür bitti. Ee, son halini ben de daha görmedim. Baştaşı falan bugün yazısı yazılacaktı. Ee, bir tek baştaşı kalmıştı. O da halloldu. O yüzden mutluyum. Yani orayı öyle görmek istemiyordum. Yani kabristanın bir an önce yapılmasını istiyordum. Yapıldı çok şükür. Demir uzun zamandır çok erken kalkıyordu biliyorsunuz. Beş buçuk gibi falan kalkıyordu. Bugün bir tık böyle yol kat ettik. Saat yedide uyandı.
Şimdi ben çıkıyorum.
Tarık çıkıyor. Hadi bakalım.
Babam.
Hayırlı haberlerle gitsin gelsin inşallah. Dün bayağı bir yorulduk. Annem sağ olsun. Bütün ütüleri yaptı. Az bir ütü kalmıştı. Şimdi Demir'in yavaş yavaş kışlıklarını çıkarmaya başlayacağım. <laughs> Burada <laughs> o kadar çok kışlık var ki onları göstereyim size. Yani kışlığın dışında. Aa, niye bunlar burada? Demir! Bak gitti oraya. Burası böyle bir ganimet yatıyor arkadaşlar. Bakın, seneye giyecekleri şortlar Demir'in. Şu an bunları giyemez. Bunlar on sekiz aylık. Ama seneye çok rahat bir şekilde giyer şunları falan. Burada Müslüm bezleri falan var. Burada önlükler var. Bak Cansu'nun en son aldıkları. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Hepsi birbirinden güzel. Oranın kalıpları biraz daha geniş oluyor. Bak mesela bunu şu an giyebilir. Seneye de giyebilir. Bunu şey yapacağım. Giydirsem mi? Giydirebilir miyim ki? iki üç yaş diyor. Hiç riske atmayayım. Seneye giydireyim. Güzel güzel giyinsin. Bak bu onun şortu mesela. Bunlar hep yepyeni. Bak bunları şey almıştı. Başka bir arkadaşım almıştı bunları da. Kulakları çınlasın. Leyla <laughs> almıştı. Atam almıştı bunları. Bunu da Leyla almıştı. Giymek nasip olmadı teyzesi. Bunlar Demir'e nasip oldu. Hatta Spider-Man'li şeyi vardı Demir'in. Tişörtü vardı böyle parlak. Bir kere giymişti onu. Bu onun altı. Burada kış için aldığı çoraplar var. Yine Cansu'nun. En çok şunlara seviniyorum. Çünkü bunlar kışın çok güzel oluyor. Bakın böyle patiklerden almıştı yine. Bunlar hep Cansu'nun aldıkları şu takımlar falan. Bu H and M'in takımlarını ben çok seviyorum. Yumuşacık oluyor. Bunlar da almış almış göndermiş arkadaşım. Doğum günü hediyeleri Demir'in. Bakın hep böyle takımlar. Bunları çıkartacağım. Bakın renkli renkli.
Mesela şu böyle bir takım. Bakıyorum. doksan iki diyor. Bir buçuk iki yaş. Bunu giyer Demir. Şu. Bunu çıkartacağım. Bunları ne için? Çanakkale için. Çanakkale'ye gideceğiz. Bunları ayarlıyorum. Bakın bu altı. Bunu da giyer. Demir neredesin Demir? Böyle Mickey Mouse'lu bir sweatshirt takımı yine. Bu da altı. Bak Demir burada ne var? Bak gitti oraya şimdi. Oraları karıştıracak. Ay, gidip veganın mamasını yemek istiyor ya. Veganın mamasıyla kafayı bozdu. Orada bir şey var ya. Akülü araba. Ona tırmanıp masaya tırmanmaya çalışıyor. Kızdım sana. Hayır kızdım. Bunları götüreceğim işte. Bunları ayarlıyorum. Ben şimdi gelip burayı karıştıracak bak. Bunlar biraz daha mı büyük? Bunlar da iki yaş. Gerçi gelir bunların hepsi ya. Şirinlik yapmaya çalışıyor aklı sıra. Ay, bu da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Neyse bir iki ay sonra falan daha iyi gelir bunlar. Bunlar. Hiçbir şey almayacağım kışın sana. Yani böyle bir şey almayacağım. Eşofman takım falan almayacağım. Baksanıza. Bunları hep Cansu aldı. Şey bile var. Mont, monta benzer bir şey var burada. Bak bunu da. Mesela bunu şeye götüreceğim Çanakkale'ye. Yıkayayım bunları, yıkamamıştım. Bu kaç yaş mesela? İki yaş. Bunu orada giyer. Çok güzel şeyleri var Demir'in. Abisinden kalmadı o kadar güzel şeyleri var ki. Bir sürü zıbın çıkardım bakın. Hiç zıbın almaya gerek yok. Bunların hepsini yıkayacağım, yıkayacağım, giydireceğim Demir'e. Bak, her rengi var, her rengi. Bu zıbınların. H and M zıbınları var ya. Bunları güzelce atayım makineye, yıkansın. Hepsi giyilir çünkü. Hep etiketler üzerinde. Bak şunların güzelliğine. Hı. Bunları bekletiyordum. Çıkarma zamanı geldi. Yerde çatıyor. Bunların hepsini şeyde giyer. Adı neydi o? Çanakkale'de. Evet, az önce Tarık duruşmadan geldi. Neler olduğunu şöyle kısaca size anlatayım. Biz bir adli tıp raporu bekliyoruz. Yaklaşık iki buçuk senedir bizim bu adli tıp raporu sonucumuz gelmiyor arkadaşlar. Bekletiliyor. Bir şey, bir şeyler oluyor yani. Gelmiyor rapor bir şekilde.
Ulaşamıyoruz. E, bekliyoruz. Kaç duruşma geçti? dört beş duruşmadır. E, pandemiden dolayı bazı aksamalar oldu biliyorsunuz. Gelmiyor raporumuz. Bugün tekrardan hani talep ettik. Neden bizim adli tıp raporu sonucumuz gelmiyor diye. Hakim şöyle bir karar verdi. İki hafta içerisinde bu rapor geldi geldi. Gelmedi. E, o kişilerle alakalı, bunu göndermeyen işlemin başındaki kişilerle alakalı işlem başlatacağını söylemiş. Böyle bir duruşma gerçekleşmiş. İkinci tanık dinlenmiş ve iki tanık daha varmış, doktorların tanığı. Onlar dinlenecekmiş. Bu şekilde bekliyoruz yani. Yaklaşık üç buçuk dört senedir haklı hukuk mücadelemiz var. Bu hala devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda sonuçlanır. Bekliyoruz yani, anlayacağınız böyle bir sonuç çıkmış. Tarık da geldiğinde zaten detaylı bir şekilde anlatır. Şu an Demir içeride olduğu için aklım onda. O yüzden kelimeleri <laughs> seçemiyorum, kusura bakmayın. Şimdi dışarı gideceğiz. Eve beklen bir şeyler alacağım. Sütlacı falan bitmişti Demir'in. Onları alacağım. Biraz da yürüyüş yapar, parka gideriz. Sonrasında mezarlığa gidebiliriz bugün. Çünkü baştaşı yapılacak. E, ve son aşama artık çiçek falan ekilecek, toprak falan getirilecek. Onlarla uğraşıyor Tarık da. Ben de işte Demir'le ilgileniyorum. Şimdi ebebeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Demir'in ihtiyaçlarını alalım. Sonra duruma göre bakacağız. Gidelim mi? Gidelim mi? Dışarı gidelim mi? Orada bir oyun parkı var. Açıksa eğer oyun parkına da götüreceğim Demir'i. Gidelim mi? Tamam, geliyorum şimdi. Bakın nasıl biliyor ya. Yerim seni, geliyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Atanın duruşması oldu. Merak edenler var, soranlar var. Yani bir gelişme yok. Yine ertelenme, ertelendi. Ocak ayına ertelendi. Ee, şöyle ki biliyorsunuz iki iki buçuk yıldır e, Çapa'dan, Çapa Üniversitesi'nden bir e, adli tıp raporu bekleniyor ve gelmiyor. Bununla alakalı hakim bir karar verdi ve Çapa'dan iki hafta içerisinde bir raporun gelmesini istedi. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Yani oradaki doktorlara, bilirkişi kişilerin vicdanına, hukuk ve adalete olan inancına, mesleki bilgilerine inanıyoruz. Yani bu hastane oraya müdahale ediyor, etmeye çalışıyor, ediyor da yani, hani etmeye çalışıyor demeyeceğim, ediyor, bunu biliyoruz. İki buçuk yıldır bu raporun gelmemesinin sebebi zaten hastanenin müdahale etmesiydi. Şimdi inşallah umuyorum ki oradan baskılarla, yap, yapacakları baskıyla kendi lehlerine bir rapor çıkarttırmazlar umarım. Bekleyeceğiz, bakacağız. Ben dediğim gibi oradaki hekimlerimizin ellerini vicdanına koyarak, onurlarını, gururlarını e, ayaklar altına almayacak şekilde gerçek neyse, doğrular neyse ona göre bir rapor vereceklerini umuyorum. E, Bekleyeceğiz. Atanın, evet, atanın mezarını, mezarını da yaptırdık.
Hep onu da soruyordu insanlar. Bir yıl geçmeden yaptırmak istemedik yani. Bir yıl olsun öyle yapalım dedik. Ee, sadece bir baş taşı kalmıştı. O da şimdi bugün bitti, yapıldı. Ee, götürülüp montaj, montaj yapılacak sadece. Ee, bitti oğlumun mezarı. Zaten bir de şöyle bir durum var. Atanın mezarını yaptığımız gün, yani bitirdiğimiz gün, geçen gün biliyorsunuz kandil gecesiydi. Ee, Ata rüyama geldi ilk defa. İlk defa rüyamda gördüm onu. Ee, güzeldi de yani, Demir'e sarılıp öpüyordu, Demir onu öpüyordu. Yani böyle bir rüya gördüm. Ee, kabrini de yaptırdık oğlumun. Evet, videonun kapanışını da bu şekilde ben yapmak istedim. Ufaktan bir bilgilendirdim. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi günler.